Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hocam ben bekarım. Evlenmek istiyorum ama kimle evleneceğimle alakalı da böyle istihare gibi rüyamda görmek istiyorum. Hocam birisi var. Niyetim ciddi. Aileler falan tanıştıracağız. İşte talip gideceğiz, talip olacağız, görücü olacak falan. Ama bu benim için hayırlı kişi mi? Bu benim evleneceğim kişi mi? Diye düşünenler bunu bana çok soruyorlar. Son zamanlarda yorumları çok dikkatimi çekti. Ve arkadaşlar bakın mübarek cuma günü kim bunu yaparsa, bu duayı uyumadan, akşam yatmadan okursa Allah'ın izniyle diyorum bak. Allah'ın izniyle evleneceği kişiyi Cenab-ı Allah ona rüyasında gösterir. Bir işaret görür yani. Bilgi, bir işaret ona ihsan edilir. Anladın mı? İhtiyacı olduğunu bildiğin arkadaşına hemen bu videoyu paylaş. Hemen gönder ama dinle beni. Beni dinle. Arkadaşlar nasıl olacak, nasıl bitecek şimdi onu anlatacağım. Bir de bir sürprizim var size birazdan. Yaklaşık iki, iki, iki buçuk dakika sonra. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Bu akşam duamız var, hatim duamız. Yorumlarda kimin ismini görürsem hafız talebelerimizden, yavrularımızdan dua isteyeceğim. Tamam mı kardeşlerimize, takipçilerimize? Allah nasip ederse. Hocam Yusuf suresi Kur'an-ı Kerim'den Yusuf suresinin ilk ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Ra. Tilke ayatul kitabil mubin. İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyya. Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun. Bu ayet hocam buraya kadar, tamam mı? Leallekum ta'qilun. Uyumadan abdestli ve her biri besmeleyle okuyorsun, bir daha okuyorsun. Okuyorsun, bir daha okuyorsun. Baktın uykun geldi. Uykun geldiği yerde bırakırsın. Dersin ki tamam ben uyuyayım. Elif lam ra tilke ayetul kitabil mubin. İnna enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun.
Mübarek Ali Davud rahmetullahi aleyh diyor ki rüyanda evlenecek, evleneceğin kişiyi görmek istiyorsan Yusuf suresini oku. Ha şunu söyleyeyim, e, tamamı okunsa daha iyi. Ama bahsettiğim yere kadar bu ayet okunsa o da kafidir inşallah. Yeter ki hocam canı gönülden inanarak okunsun. Şart neymiş? İnanarak okumaktır şart. Anladınız mı? Bu durumu mesela Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem rüyada görmek için özlediğin bir kişiyi veya satın alacağın bir şeyi hayırlı olup olmadığını böyle istihare mantığında e, rüyada görmek için de bu yapılabilir. Ben mesela babamı hani rüyamda böyle biraz göremediğim zaman babamı göreyim diye uyguladığım bir terkiptir. Çok fayda gördüm. Etrafımda anlattığım herkes de yine çok fayda görmüştür. Öncelikle arkadaşlar tam bir teslimiyetle inanarak okunmamız, okumamız lazım. Ya şunu söyleyeyim, inanarak yapılmayan hiçbir iş zaten sonuç vermez. Bu rüya da aynı. Anladın mı? Gerçekleşmez yani. Abdest alın, canı gönülden böyle inanarak Allah'a niyetinizi belirtin. Ondan sonra iki rekat e, namaz kılın. Ondan sonra belirti, belirttiğim bu duaları okuyun. Sonrasında e, bir de istihare duası var. Allahümme inni estahiruke bi ilmike ve estagdiruke bi kudretik ve es'eluke min fadlikel azim. Bunu okuyun hocam. Bu Google'da bir istihare duası yaz çıkar. Ondan sonra ya Rabbi evleneceğim kişiyi bana rüyamda bir işaret, bir bilgi gibi göstermeni senden diliyorum ya Rabbi deyin. Uykunuz gelince de hiç dünya kelamı konuşmadan uyuyun. Allah'tan hayırlı bir eş isteyin hocam. Bu ahir zamanda evlilikler çok zorlaştı. Güvensizlikler artık çok yani Allah iyilerle karşılaştırsın. Etrafımızda görüyoruz elhamdülillah böyle ya benim hayırlı bir eşim var diyen çok insan da var. Cenab-ı Allah sizlere de bekar bütün kardeşlerime, oğlu kızı bekar olanlara inşallah, kendisi bekar olanlara Allah'ım iyi insanlarla karşılaştırmayı nasip etsin. Allah'ım herkese hayırlı yuvalar nasip etsin. Hocam ben de evlenemiyorum ya. Benim bu halim ne olacak? Ben de bekar kaldım diyenler. İnşallah Rabbim sizlere en yakın zamanda güzel kısmetler lütfeylesin. Hocam kısmetim bağlı, ben evlenemiyorum. Taliplerim oluyor, geliyorlar, gidiyorlar, istiyorlar veya biz talip gidiyoruz. Tam böyle işi bağlıyoruz. Aha bu sefer oldu galiba diyoruz. Bir engel çıkıyor, bir şey oluyor. Benim iş bozuluyor diyen kardeşlerim. Bakın mübarek cuma, bunu hocam mutlaka bir uygulayın. Büyük fayda görürsünüz. Bir, ikincisi şu dua kolyesi. Bak bir yüzünde zenginlik duası, bir yüzünde kısmetsizlikten, nasipsizlikten, manevi sıkıntılardan, korkulardan, bereketsizliklerden, nazar, büyü, sihir vesaire. Kısmetimize, bereketimize, Engel olacak, mani olacak bütün durumlardan kurtulmamıza vesile olacak dualar. Hem önünde hem arkasında yazıyor. Akik taşı üzerine yazdırdık Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem. Akik taşı ile alakalı müjdesi var. Akik berekettir buyurdu aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Tamam mı? Bu akik taşı ön yüzünde, arka yüzünde iki tane dua yazıyor. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Ben de istiyorum diyen herkes WhatsApp'tan yazsın. Erkek, kadın, hocam herkes takabilir. Allah'ın izniyle. Bu duayı gönderdiğimiz herkes de bize dua ediyor. Ha. Kime gönderdikse, kime ulaştırdıksa Allah sizden razı olsun Hüseyin hocam diye e, kardeşlerimiz dua ediyorlar. Sağ olsunlar. Şimdi buradan canlarımıza, kardeşlerimize dünyalık borç, dert gibi sıkıntılar, manevi problemler hepsi biter. Bu kolyeyi hocam takın, boynunuzdan çıkartmayın. Bak dışarı giderken adımımı atmam dışarı. Dua kolyesi hep boynumda. Size de söyleyeyim, takın. WhatsApp'tan yaz bana hemen, siz de istifade edin. Güzel kampanyası var. Hem uygun gönderiyorum, yanında dua kitabı. Bakın YouTube sayfamızda olsun, Radyo T V yayınlarımızda olsun, sohbetlerimizde olsun. Anlattığım, öğrettiğim, paylaştığım dualar birçoğunu bu kitapta bulacaksınız. Allah'ın izniyle. Hem Arapçaları yazıyor duaların, hem Arapça bilmeyenler için okunuşları yazıyor. Bak gördün mü? Bedava gönderiyorum bu dua kitabını. iki yüz sekiz sayfa. Ömrün boyunca lazım olacak duaları burada bulacaksın. üç tane dua afişi hazırladım. Bir tanesi kolyenin üzerinde yazan dualar var ya, İdris Peygamber'in kırk duasından iki tanesi. Bu kırk duanın tamamı burada işte. Sarı tabloda bunlar var. Astığınız yere bereket yağar biiznillahü teala. Ondan sonra Hilye-i Şerif. Bunu da bedava gönderiyorum. Efendimizin Hilye-i Şerifi. Özellikle nazardan, sihirden, büyüden, ailevi problemler, karı koca arasındaki soğukluklar. Hocam benim evladımla imtihanım var. Bir türlü beni dinlemiyor, bizi çok üzüyor, çok asi geliyor diyenler. Anladın mı? Bak kötü gözlerden, kötü insanlardan, şeytanlaşmış insanlardan etrafında olup onlardan bıktım artık kurtulmam lazım diyenler, şu ikisi de çok kıymetli. Biri Hilye-i Şerif, biri Hizbul Masun. İmam Gazali Hazretleri'nin yazdığı korunma duası. Hepsini size gönderiyorum. Kolyenin yanında kitaplar, afişler hepsi bedava, tamam mı? WhatsApp'tan yazın, size de gönderelim. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.